Amfini Konsey Muhasebe ve Danışmanlık Bürosu'nun sunduğu Bonjour devam ediyor.
Sevgili izleyenler, Paris Belediye Meydanı'nda Türk rüzgarı esti. Arkadaşımız Gökçen Kandemir, Paris Kültür ve Tanıtma Müşavirimiz Serra Aytun'la bir araya geldi. Şimdi bu keyifli söyleşimizi izliyoruz.
Paris Belediyesi, Fransa'nın Euro iki bin on altı Futbol Şampiyonası'nda konuk ettiği yirmi dört katılımcı ülkeye dair etkinlikler düzenliyor. Burada her ülke kendi kültürünü ve mimarisini tanıtıyor. on Temmuz'a kadar devam edecek etkinlikte Türkiye Tanıtım Müşavirliği Safranbolu Evi ile etkinlikte yer aldı. Ziyaretçilere Türk kahvesi, lokum, Maraş dondurması ve Malatya kayısısı ikram edildi.
Euro iki bin on altı kapsamında düzenlenen Paris Kültür ve Tanıtma Müşavirliği'nin hazırladığı bu organizasyonu sizler için görüntülemeye geldik. Organizasyon içeriğinde gerçekten çok güzel şeyler var. Onlar neler? Detayları şimdi Serra Hanım'dan alıyoruz.
Paris Kültür ve Tanıtım Müşaviri Serra Aytun, etkinlikle ilgili Bonjour'a özel açıklamalarda bulundu.
Sevgili izleyiciler, şimdi Safranbolu evinin içine girdik. Çok güzel bir dekorasyon, çok güzel bir ambiyans var. Yanımda da Paris Kültür ve Tanıtma Müşaviri Serra Hanım var. Serra Hanım, önce bir sizi tanıyalım, sonra detayları alacağız.
E, merhaba, tekrardan hoş geldiniz. E, ben e, yaklaşık üç yıldır kültür ve tanıtma müşaviri olarak e, Paris'te görev yapıyorum. Tabii e, görev alanımız Fransa ve e, Fransa ile birlikte Monaco. E, buradaki e, birinci misyonumuz e, Fransa'da Türkiye'yi tanıtmak.
Peki bugünkü organizasyonun detayları nelerdir? Çünkü iki bin on altı Euro iki bin on altı için yapılmış bir organizasyon. Ee, Birçok da ülke var, sanırım yirmi dört tane ülke var değil mi bugün burada?
Evet, e, çünkü bu ülkeler e, tabii Euro iki bin on altıya katılan ülkeler. Paris Belediyesi e, futbolla beraber yanında kültürel bir proje geliştirmek istedi. Bunun için e, her ülkenin e, ulusal e, kültür ve turizm ofislerini aradılar ve e, bu kapsamda e, kültürel ön, e, her ülkenin kültürel özelliklerini ön plana çıkartıcı bir proje gerçekleştirmek istediklerini söylediler. E, biz tabii Türkiye olarak buna çok memnun olduk. E, <clears throat> konsept kültürel olunca e, zaten Fransızların birinci e, olarak e, Türkiye'yi ziyaret etme nedeni kültürel amaçlı olduğundan, ülkemiz kültürel bakımdan çok zengin olduğundan ilk aklımıza gelen e, ülkemizdeki e, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan alanlarımızı ön plana çıkartmak oldu. Konteynerler var ama biz istedik ki Türkiye kendi tipik mimarisini yansıtan bir evi yansıtsın ve bu da e, yine UNESCO Dünya Mirası'na e, kayıtlı bir E, ilçemizin evi olsun ki bu bizim için tabii ki ilk akla gelen Safranbolu'ydu. Biz e, gördüğünüz üzere bu küçük e, Safranbolu evini e, tipik Osmanlı sivil e, mimarisini yansıtan bu evi yaptırdık.
Yani sevgili izleyiciler, konteynerden bir Safranbolu evi çıkarmışsınız.
E, <laughs> Teşekkür ederiz.
Harika.
Gerçekten çok ilgi görüyor burası. Çünkü bu bize bir vesile oldu. Beraberinde dediğim gibi UNESCO'yu burada göreceksiniz. Bütün e, ülkemizde e, UNESCO Dünya Miras Listesi'ne kayıtlı alanların e, fotoğrafları var. Hem onları tanıtıyoruz hem aynı zamanda e, somut olmayan kültürel miras listesinde olan unsurlarımızı da tanıtıyoruz. Bunların içinde e, bir tanesi Türk kahvesi örneğin.
Mesela
Ee, onu sürekli ikram ediyoruz konuklarımıza. Bununla beraber e, Ebru sanatı, e, o da çok özel bir sanat biliyorsunuz. E, haftanın belirli günleri e, burada bir sanatçımız düzenli olarak bir atölye e, yapıyor. Tabii bu vesileyle e, somut olmayan kültürel miras e, unsurlarımızı da tanıtıyoruz. Bununla beraber ikramlarımız bununla bitmiyor. Maraş dondurmamız var. Çok büyük ilgi görüyor. E, bununla beraber tabii ben Ee, özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Safranbolu Belediyesi olsun, Malatya Belediyesi olsun, Antalya Belediyesi olsun, herkes e, yerel ürünlerimizi tanıtmak için buraya ellerindeki bütün imkanları seferber ettiler. E, onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Son olarak e, tabii biz e, Expo e, iki bin on altı Antalya'yı da tanıtıyoruz. Onların da bize yardımları oldu. E, bu iyi bir fırsat çünkü Antalya şu anda Ekim ayına kadar e, bir e, botanik exposu olan e, e, Expo iki bin on altıya e, ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla onu da tanıtmak için bir fırsat olarak düşünüyoruz.
bu e, otobüslerde görüyoruz Türk, e, Türkiye'nin reklamları, evet. İşte Ölüdeniz reklamları. Sanırım bu da bu organizasyonun bir parçası.
E, aslında e, tabii biz e, tanıtımımızı bütünleştirmek istedik.
Hı hı.
Yani bu bir vesile oldu bize. Çünkü bu e, faaliyet e, Paris'in çok e, hareketli, merkezi bir yerinde oluyor. Belediye binası arkamızda. E, dolayısıyla biz istedik ki bu Euro kapsamında gerek e, Fransızlara gerekse burada bulunan bütün e, diğer e, ülkeleri, yabancılara, uluslararası bir e, ortam, çünkü şu anda bütün ülkelerin e, vatandaşları burada, e, bir reklam kampanyası yapmamızın da e, bu çalışmaları bütünleştireceğini düşündük.
Hı hı.
O yüzden e, maçların yapıldığı Fransa'nın on ilinde e, belirli tarihlerde e, otobüsleri Türkiye'nin güzel e, Kapadokya ve Ölüdeniz görüntüleriyle giydirdik.
Trafiğe yolluyoruz, herkes görüyor.
Evet, genelde buraya gelenler aslında e, Türkiye'yi bilenler oluyor ilk etapta. E, daha çok girenler özellikle e, Türkiye'nin kültürel yönünün zenginliğini bilenler çok ilgileniyorlar.
Tanıdık bir şeyler görmeye geliyorlar.
Evet ve gerçekten görüntüler o kadar çeşitli ki herkesin ilk söylediği şey ülkenizdeki bu çeşitlilik harika. Çünkü Türkiye gerçekten hem Arkeolojik anlamda hem doğal anlamda hem diğer yönlerden birçok görselle karşılaşıyorlar. Mesela işte Denizli onlara farklı bir şeyi hatırlatıyor, işte Kapadokya farklı bir dünyaya götürüyor. Yani gerçekten İstanbul'u zaten çok iyi biliyorlar. Hani çok çeşitli alanları bir arada görmeleri onları çok etkiliyor ve sanki burada Türkiye'de bir kültürel gezinti yapmış gibi oluyorlar bütün alanlarda.
Her şehre hemen hemen yer vermişsiniz.
Şimdi o tabii biz özellikle şu, günümüzde on beş kayıtlı alanımız var. Öncelikle onları ön plana çıkardık. Gönül isterdi ki daha geniş alanımız olsun ve hepsini ön plana çıkartalım.
on beşte hiç fena değil.
Evet, ama bununla beraber tabii dediğim gibi diğer illerin farklı özelliklerini ortaya çıkardık. Mesela Maraş dondurmamız var veya işte Malatya aynı şekilde onların da arkeolojik alanlarını tanıtıyoruz. Arslantepe var orada veya işte e, kayısı gönderdiler.
Kayısıları vardı sevgili izleyiciler, evet.
Evet, <laughs> kayısıları ikram ediyoruz.
Peki diğer şehirlerde de organizasyonlar var dediniz. Orada buradan farklı bir organizasyon var mı? Bunun gibi mi?
Ee, şöyle, e, diğer şehirlerde derken bir reklam kampanyamızdan bahsettim ben. on ilde, on değişik ilde şu anda reklam kampanyamız var diye.
Bu e, Kapadokya ve Ölüdeniz otobüsleri e, her Fransa'nın her yerinde.
Görsellerinin giydirdiğimiz, yani on şehir, maçların yapıldığı Fransa'daki on şehirde oluyor. Tabii e, değişik dönemlerde Fransa'nın diğer şehirlerinde faaliyetler yapıyoruz. Yani katıldığımız uluslararası turizm fuarları var mesela. Onlar daha farklı dönemlerde oluyor. Bu dönem belki başka bir faaliyetten bahsedebilirim. Yine sokak piyanoları faaliyeti. E, bu da enteresan bir projeydi. Yine yirmi dört ülkeyi e, bir araya getirdiler. yirmi dört ülke, ülke bir grafiti sanatçısı ve bir piyanist belirledi. E, ve onlar yirmi dört piyanoyu e, bizlerin e, kullanımına sundular. E, ve her ülke kendi renkleriyle bu piyanoları boyattı. E, bizim de e, konuğumuz Türkiye'den Turbo Dindaş'tı ki ülkemizin ilk e, grafiti sanatçılarından bir tanesi. E, ve bu piyanolar Paris'in değişik sokaklarına yerleştirildi. E,
Mesela Türk piyanosu nerede? Buradan izleyicilerimize söylesek.
Şimdi bizim, bizim e, Şanzelize'de Petit Palais'de. E, Petit Palais'nin e, bir e, avlusu var, oraya yerleştirdiler. Yarın halka açık e, piyanistimiz Güray Başol, e, orada burada yaşayan bir kıymetli bir sanatçımız. E, Güray yarın on altıda bir konser verecek. Sonra bu piyano e, bir ay boyunca orada e, halkın kullanımına açık oluyor. Belki siz de rastlamışsınızdır Paris sokaklarında, bilmiyorum. Bazen böyle e, halktan birileri gelip yeteneği olanlar piyanoyu deniyorlar, çalıyorlar. Ama güzel olan Yani hem kendi renklerimizle boyanmış, kendi sanatçımız tarafından hem de bir sanatçımız orada yarın konser verecek.
Belki izleyicilerimiz hani yayına yetişmeyecek tabii ki. Konsere katılamazlar ama sevgili izleyiciler adresi verdi Serra Hanım. Gidip oradaki Türk bayrağı renklerine boyanmış e, piyanoyu görme şansları var. Peki Serra Hanım, e, bu bir ay piyanoyu görebilecekler, bir ay sürecek. Buradaki mekan ne kadar açık kalacak? Belki gelmek isterler izleyicilerimiz.
on Temmuz'a kadar. Yani bu tamamen e, Euro iki bin on altının e, sonuçlanma süresiyle e, biten bir proje. E, aynı şekilde e, piyano da öyle. E, o da yine Euro iki bin on altı bittiği zaman o projede tamamlanacak.
Sevgili izleyiciler, mutlaka buraya da on Temmuz'a kadar gelip bir ziyaret etmelisiniz. Ee, ben kendimi hakikaten Türkiye'de gibi hissettim. Görüntüler, insanlar, e, dondurma, kahve, hani hep bize ait, bize özgü şeyler. Gerçekten çok güzel. E, emek vermişsiniz. Büyük bir çalışma gerekiyor sanırım. E, büyük bir zaman harcamışsınızdır bunun için. E, bu sezon bitti diyebiliriz aslında, değil mi Serra Hanım? Bir dahaki sezon için izleyicilerimize ne tarz organizasyonlar bekliyor onları?
E, şimdi tabii aslında tam bitmedi. Bizim faaliyetlerimiz devam ediyor. Öncelikle şunu söylemeliyim. E, bu işler hep bir ekip işi. E, çok güzel bir ekibimiz var. E, o bence en büyük şansımız diye düşünüyorum burada. E, tabii her şeye emek veriliyor ama dediğim gibi bir ekiple bu e, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunun için çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Tebrik ediyorum ama çok ince düşünülmüş her şey.
Teşekkür ederiz. İkinci konu, projelerimiz bitmedi, devam ediyor. Yazın da projelerimiz var. E, bir tanesi e, ülkemiz yine e, burada çeşitli müzik festivallerine e, katkı sağlıyor, ortak oluyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Temmuz ayı ortasında e, yine ülkemizin e, çalışmalarına ortak olduğu bir e, festival.
Hı hı.
Artistik direktörlüğünü Jordi Savall yapıyor. E, ve bu festivalde verdiği konserlerde Türk sanatçılarımız da var, müzisyenlerimiz var. E, biz de onların gelmesine katkıda bulunuyoruz ve e, iki yıldır e, bu festivale de katkı yapıyoruz.
Hı hı.
İlk etapta bu e, müzik festivali var önümüzde.
Hı hı.
Daha sonra tabii Eylül ayından itibaren e, turizm fuarlarımız başlayacak e, ve yine yoğun bir döneme gireceğiz tekrardan.
E, Villepinte'deki yerde oluyor sanırım değil mi fuarlar?
E, hayır, daha çok Paris'teki turizm fuarları daha çok Porte de Versailles'de oluyor burada katıldıklarımız. E, ama onun dışında farklı illerde, işte Cannes'da olsun, e, Lyon'da olsun, ondan sonra Toulouse'da olsun, Fransa'nın değişik e, illerinde fuarlara katılıyoruz, turizm fuarlarına.
Peki siz bu fuarlara katılacağınız fuarları da e, izleyicilerimize duyuru yapıyorsunuz aslına bakarsanız. Belki onlar size ulaşamıyorlar. Nasıl ulaşabilirler fuarlar ve organizasyonlarla ilgili?
E, Bizim resmi sitemiz var, Türkiye Turizm nokta gov nokta tr. Oradan ulaşabilirler. Fuarların bazıları tamamen profesyonellere yöneliktir. Onların duyurusu profesyonellere yapılır. O tamamen onların randevuları, randevu sistemiyle yürüyen fuarlardır. Onlar sadece profesyonel kesime duyurulur.
Ama bu tarz organizasyonlara izleyicilerimiz katılabilir.
Tabii katılabilirler. Yani e, tüketiciye yönelik fuarlarımız vardır. Onlar tabii ki e, halka açıktır. E, ona e, ha, e, çok gelen de olur, ziyaretçilerimiz de oluyor. Hem Fransızlar hem Türk vatandaşlarımız çok gelirler.
Peki buradan son olarak Serra Hanım, izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Ee, biz e, tabii öncelikle e, buradaki ilgiye çok teşekkür ediyoruz. E, buraya hem e, gerek yabancılar olsun gerek e, vatandaşlarımız olsun herkes ilgiyle ziyaret ediyor. Çok memnunuz. Bizim için de hem onlarla karşılaşma ve bir tanışma fırsatı oluyor. E, herkesin ülkemizin tanıtımına katkı yapabileceğini düşünüyoruz. E, bu çok önemli. Ülkemiz gerçekten e, bunu hak ediyor. E, hem zenginliği hem e, insan e, kaynağıyla hem misafirperverliğiyle e, çok özel bir ülke. E, dilerim en iyi şekilde herkes bunu birey olarak yapar. <laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.